Hizmetleri ben Merve.
Heh, Merve kardeşim.
Öncelikle konuşmalarımız hizmet standartları gereği kayıt altına alınmaktadır.
Tamam alın, ben az önce de aramıştım. Bizim cenazemiz var.
Başınız sağ olsun. Size hitap edebilmem için adınızı öğrenebilir miyim?
Baki.
Baki Bey, mevtanın nesi oluyorsunuz?
Ya bit kadar belediye. Bu kadar resmi konuşmak neyin nesi?
Baki Bey.
Ya bırak. Hatice teyzenin ortanca torunu değil misin sen?
Evet Baki Bey.
Cenaze Nazım abinin yahu. Haberin yok mu?
Duydum ya. Kurşunlamışlar Nazım abiyi hem de gündüz vakti.
Gece mi kurşunlasınlar isterdin?
Ne gibi Baki abi?
Cenaze arabasını kullanacak kimse yok. Ben araba kullanmıyorum. İmam efendi izinsiz kullanamam dedi. Belediye malıdır falan diye. Kaldık gasilhanenin önünde.
E, kullansın abi imam.
O zaman ben söylüyorum imama. Belediye onay verdi diyorum, tamam mı?
Yok abi, şimdi resmi araç sonuçta, ben kafamdan izin veremem.
Merve, kimden izin alacaksan al abicim. Şoför lazım bize.
Abi ben sorayım ama cevap vermeleri birkaç saati bulur.
İyi, bekleyelim. Nazım abi arabaya yabancı da değil nasıl olsa. Bekle bekle, sizsin mi adam? Yeni şoför gelmeyecek miydi normalde buraya?
Gelecek de bugüne yetişmez. Başvurulara bakılır bugün.
Bak Merve, ben imama söylüyorum. Ya da dur, imama yalan söyleyemem. Buradan birine söylüyorum izin verdiler diye, arabayı sen kullanacaksın diye, tamam mı? Seni arayan olursa da sen onayladık dersin.
Onaylamadık ki ama.
Onayla artık Merveciğim ama lütfen rica ediyorum.
Baki abi, konuşmalarımız kayıt altında.
Neden abicim?
Hizmet standartları gereği.